Gaziantep'te yaklaşan Ramazan Bayramı öncesi alışverişlerini son güne bırakmak istemeyen vatandaşlar tarihi çarşılarda yoğunluk oluşturdu.
Zaten Antep ünlü bir yer. Gaziantep'in Bakırcılar Çarşısı oluyor burası. Bayram da geldiğine göre herkes hazırlıklarına başlıyor burada. Bakır işte şekerlerimiz var bunlar. Antep fıstıklı badem şekerimiz. İşte millet buraya gelir işte yemek için, lokum için. Güzel yani Antep'imiz. Çarşısı burası tam Bakırcılar Çarşısı oluyor. Aşağısı var baharatların olduğu yer. O da Almacı Pazarı oluyor. Antep'imiz güzeldir yani. Herkesi bekleriz Antep'e. Antep'te bayağı yoğunluk olur. Özellikle Bakırcılar Çarşısı, Almacı Pazarı. Burası meşhur olduğu için Antep'in meşhur yeri zaten Bakırcılar Çarşısı. Güzel mekanımız var zaten. Burası tarihi bir yer. Öyle söyleyeyim size. Turistlerin hepsi zaten buraya gelir öncelik. Kaleden sonra buraya gelirler.
Bayrama doğru yaklaşıyoruz. 11 ayın sultanı Ramazan da bitmeye gidiyor. Onun için de bir ayrı bir hüzünlüyük. Bayrama doğru olduğu için biraz kalabalıklar başladı. İşte bu bayram telaşıymış, alışveriş telaşıymış.
Böyle gidiyor. Vatandaş genellikle işte ne alıyor? Kurabiyelik malzeme alıyor, şeker alıyor, un alıyor, pirinç unu alıyor, pasta yapması için. Genellikle fıstık alıyorlar, hurma alıyorlar. Ondan sonra kayısı, sucuk, muska misafirlere ikram edebilmek için onlardan alıyorlar.
Bizler de bu yaklaşan Ramazan Bayramı için hazırlıklarımız için alışverişe çıktık. Bizlerin burada Gaziantep'te şehrimizin yöresel efendim bayramlarda yemiş olduğumuz kurabiyelerimiz, yuvarlamalarımız için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Tabii bu hazırlıklar, alışverişlerimizi son dakikaya, son günlere bırakmamak lazım. İnşallah bütün kardeşlerimize ben hayırlı, güzel Ramazanlar, bayramlar diliyorum.